Lüksü, konforu o kadar çok severler ki, evet, onlar ilk önce karşıdan böyle kibirli zannedersiniz ama aslında göstermek istemedikleri çok güzel bir kalpleri vardır. Kendilerini gizlemeyi severler, aşkı severler, flört etmeyi severler, konforlu yaşamayı çok severler bakın. Kendilerine karşı çok özgüvenlidirler. Onları çok iyi bir lider olarak görebilirsiniz. İstedikleri çok zor. Bir kere aslan burçları çok zor sever. Ama bir o kadar da sevdikten sonra sadakatlidir ve yerine hiç kimseyi kolay kolay dolduramaz. Çok özgüvenlidir. İradesi son derecede, son derece bakın diyorum, çok güçlüdür ve çok kuvvetlidir. Onların kalbine girmesi çok zordur ama kalbinden çıkması da bir o kadar zordur. Evet, sahneyi severler, pop poplanmayı severler, gösterişi severler. Onlar ne de olsa aslandır, güneş yönetimindedir değil mi efendim? Evet, sevgili aslanlar, iyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz, sizi çok seviyoruz. Nice yıllar efendim.